Merhaba, ben Doktor Erhan Özel. Bugün kanalımızda sizlerle yeni bir konuyla birlikteyiz. Konumuz kolşisin, İbni Sina'nın sihirli ilacı. Aslında kolşisin birçok hastalıkta kullanılmakta. Güz çiğdemi bitkisinden elde edilen tarihi bir ilaç. Yani milattan önce üçüncü yüzyılda, yani iki bin üç yüz sene önce aslında bunu zehir olarak kullanmışlar. Milattan sonra da altıncı yüzyılda eklem ağrılarında kullanılmaya başlanmış. bin sekiz yüz yılında ise gut hastalarında kullanılmaya başlanmış. Bu güz çiğdemi bitkisinden elde edilen kolşisin denilen tablet şu an için üç tane ana hastalıkta kullanılmakta. Birincisi gut hastalığında bunu kullanıyoruz. İkincisi Behçet hastalığında kullanıyoruz. Üçüncüsü de F M F dediğimiz ailevi Akdeniz ateşi hastalığında kullanıyoruz. Bu üç temel hastalık dışında da kolşisin özellikle antienflamatuar etkisi sebebiyle bazı otoimmün hastalıklarda kullanılmakta. Ayrıca kalp krizinden sonra ortaya çıkan, hatta kalp ameliyatlarından sonra ortaya çıkan bizim Dressler sendromu dediğimiz kalp zarında sıvı toplanmasıyla giden hastalıkta da antienflamatuar olarak kullanılmakta ve o sıvının azalmasında fayda etmektedir. Yani romatizmal hastalıklarda, Behçet'te, gutta, F M F'te, kalp ameliyatlarından sonra kullanılmakta geniş bir spektrum var. Çok basit, ucuz bir ilaç. Antienflamatuar etkiyle bu işi yapmakta. Piyasada sıfır nokta beş miligram ve bir miligramlık tabletleri bulunmakta. Bunlar günlük iki veya üç doza bölünerek alınmaktadır. Maksimum dozu altı miligramdır. Zaten bu doza çok verdiğimiz hastalar genellikle yoktur. Aslında pratik olarak kilo başına diyelim altmış kilo bir hastaysa altı miligram gibi aklımıza bulunabilir ama genellikle uyguladığımız doz günlük bir miligram, iki miligram civarında olan bir dozdur. Bu ilacı kullanırken yan tesirler açısından çok dikkat etmek lazım. Çünkü ilaç ağızdan alındıktan sonra karaciğer ve böbrekte metabolize olmakta ve karaciğer böbrek hastalıklarında kullanırken çok dikkatli olmamız gerekiyor ve ara ara karaciğer ve böbrek fonksiyon testlerine bakmak lazım. Bunun dışında da ilacı kullandığımızda ilacın karaciğer fonksiyonlarını, böbrek fonksiyonlarını bozabildiği gibi kardiyak fonksiyonlar üzerine de yan tesirleri olabilir. Kan tablosu üzerinde lökopeni, nötropeni yapabilir. Nörolojik tablo üzerinde etkisi olabilir. Nöropati yaptığı gibi delirium yapabilir, epileptik nöbetler yapabilir. Bu açıdan hekim bunu verirken hastanın yaşına, kilosuna, hastalığının özelliğine, acilliğine göre hekim kontrolünde doze edilerek verilen bir ilaçtır ve kişinin karaciğer böbrek fonksiyonlarına göre bu ilacı kullanıyoruz. Bu ilacı kullanırken bizi ilk uyaran, ilacın fazla geldiğine ve kişide bir zehirlenme etkisi yapabileceğine, kişiye dokunduğunu gösteren ilk bulgulardan birisi ishaldir. İlacı kullanırken hastanın ishalin ortaya çıkması, ishal sayısının artması ilacın dozunu azaltmamızı gerektirebilir. Bulantı, kusma, ishal başlangıçtaki belirtileridir. Bunu kullanırken çok dikkat etmemizin bir ikinci sebebi, ilacın maalesef bir panzehiri yok. İlacın panzehiri olmadığı gibi birçok intoksikasyonlara, zehirlenmelerde diyaliz metoduyla bu ilacı atabiliyoruz. Fakat burada kolşisini diyaliz metoduyla da vücuttan atamıyoruz. Bunun için bu tür zehirlenme belirtileri geldiğinde yapılacak ilk olay kişiyi kusturmak, aktif karbon kömürü vermektir. Hatta acillere yüksek doz kolşisin aldığını belirterek gelen hastalarda hiçbir şikayet yoksa bile on iki saat bunları gözlemek lazım. Gözledikten sonra göndermek lazım. Kolşisin özellikle F M F'te, ailevi Akdeniz ateşinde etkili bir ilaç. F M F ve Behçet hastalığı bizim Türkiye'nin bir hastalığı, Orta Doğu'nun bir hastalığıdır. Bunun için burada Behçet'i ve F M F'i sık görmekteyiz ve Türkiye'de çok sık kullanılmakta. Demin tarihi geçmişini sıralamıştım. Ama bin dokuz yüz yetmiş iki yılında rahmetli Profesör Doktor Emir Özkan F M F hastalığında, ailevi Akdeniz ateşi hastalığında kolşisinin iyi geldiğini tespit etmiş ve bir on dört vakalık bir hasta serisi yayınlayarak İstanbul Tıp Fakültesi Mecmuası'nda yayınlamıştır ilk kez dünyada. Fakat yurt dışında yayın yapılmadığı için ondan daha sonra Goldfinger denilen bir doktor tarafından daha küçük bir seride F M F hastalığında kolşisinin iyi geldiğini belirtir bir makale yayınlanmış ve maalesef benim de hocam olan Emir Hoca'nın F M F'deki bu ilk bulgusu ortaya konmamıştır. Şimdi F M F ile ilgili kolşisini kullanıyoruz, Behçet'te kullanıyoruz, Gut'ta kullanıyoruz ama bize özellikle F M F hastalarından böyle kolşisinle ilgili sorular gelmekte. Yani şöyle sorular genellikle: hocam ben F M F hastasıyım, hamile kalabilir miyim? Çocuk doğurabilir miyim? Hamile kaldığımda ilacı kesmem gerekir mi diye. Öncelikle şunu söyleyelim. Hatta kadın doğumcunuz bile bunun tersinde bir şey söylerse ikinci bir görüş almak için romatoloğunuza danışabilirsiniz. F M F hastaları mutlaka kolşisini kullanmalı. Çünkü kolşisini kullanmadığı zaman amiloidoz denilen bir olay olup böbrek yetmezliği meydana gelmekte. Kolşisini kullandığımız zaman ataklar azalmakta. Kolşisin altında F M F'li hastalar hamile kalabilir. Hamile kaldığında da ilacı kullanabilir. Emzirme döneminde de ilacı kullanabilir. Onun için bir sorun yok. İlacınızı kesmeye gerektiren bir durum yok. İkincisi, F M F hastalığında kolşisin kullanımı veya kolşisinin genel kullanımı açısından kolşisin kısırlık yapar mı?
Kolşisin kısırlık yapmaz. Erkeklerde sperm sayısını biraz azaltır ama bu kısırlığa sebep olmaz. İlacı kestiğiniz zaman tekrar yeniden düzelebilir. Bayanlarda ise gene bir kullanım kısırlık yapmaz. Hatta kullanmadığı zaman kişi geçirmiş olduğu ataklardan dolayı, karın içi yapışıklıklarından dolayı kişide kısırlık meydana gelebilir. Erkeklerde de ataklar sebebiyle sperm fonksiyonlarında, testisteki sperm yapımındaki fonksiyonlarında bozulma olup kısırlık olabilir. Onun için kolşisin kullanımı kısırlık yapmaz. Başka kullanım alanı var mı? Yani bu eski ilaç yeni olayda bir çare mi diye Covid'in başlangıç döneminde kolşisin kullanıldı. Ve hala bu konuda da çalışmalar devam ediyor. Şöyle bir kanı var. Covid geçiren hastada kolşisin kullanılırsa kişi sitokin fırtınasına girmiyor diye bir kanı var. Yani Covid'de de bir umut olan bir ilaç. Kanserde kullanımı konusunda tartışmalar var. Acaba kireçlenmede, yani bizim gonartroz dediğimiz normal ortalıkta çok gördüğümüz diz kireçlenmelerinde, ne bileyim eldeki kireçlenmelerde kullanılabilir mi? Genelde kişide aktif bir olay yoksa, yani kullanılmıyor. Daha çok bir artrit, artroza bağlı dizinde bir şişme, enflamasyon, ödem, kızarıklık, sıvı toplanması varsa burada da kolşisinin fayda ettiğini gözlemlemekteyiz. Bugün sizlere tarihi bir ilaç olan, tarihi milattan önce üçüncü yüzyıla kadar giden ve bugüne kadar kullanılan ve bir bitkiden elde edilen, güz çiğdemi bitkisinden elde edilen bir ilaçtan bahsetmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.